Aa, bu ne böyle? Uyuduğumda burada uyanmadım ki ben. Neredeyim ben? Ne diyor? Korku evine hoş geldiniz. Ölebilirsin. Dikkatli ol. Burada bir tane kuru kafa var. Neredeyim ben ya? Bunlar ne böyle? İçeride, içeride şeyler var. Burada bir tane sandık var. Aa, içinde bunlar var. Hemen al, hemen al. Güçlenmemiz lazım. Bunları at.
Oha ha ha.
Evet, tamam. Bu ses ne böyle?
Ben buranın kralıyım. Wow.
Kral mı? Kral mı?
Ahmet. Seni ben yeneceğim bu haritaya girersen. Ha ha ha.
Nerede yeniyormuşsun bir kere?
Yakan kılıcı var. Sende su kılıcı bile yok. Sende hiçbir şey yok. Ha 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 ha.
Sen şimdi görürsün. İçeri gireceğim ve onu yeneceğim. Çabuk.
Ben en son boss'um.
Gelin lan buraya. Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Öleceksiniz.
Ha ha hadi bosslarım.
Ah.
Saldırın ona.
Golden Apple yemem lazım. Öldüremezler şimdi beni.
Hadi.
Böyle gittiler. Gelin lan buraya. Ah minik. Gel buraya iskelet. Bunların ismi var, çok değişik.
Onların ismini.
<gasps> Burada bir sürü kafa var, bir sürü kişi öldürmüşler.
Ha ha ha. Hadi gel de benimle savaş.
Aa, burada bu ne?
Korkak.
Ah.
Ha ha hadi benimle gel savaş korkak.
Burada bir yer var. Kanlar gidiyor. İçeride bir chest var. Ok var. Çabuk al.
Kapıya gel.
Allah. Bu ses ne böyle?
Aha seni kilitledim bu ya.
Saklamam lazım.
Bana bak. Aa!
Bir daha söyle.
Aha seni kilitledim oraya.
Ne?
Buradan asla çıkamayacağım.
Nasıl gitmedin buraya? E çıktım. Bu canavar bir değişik geldi.
Efe.
Şuradan bir çıkayım.
Biraz
Aa, ne oluyor böyle burada? Bu ne minik minik askerler var burada. Minicik askerleri toplamış buraya beni öldürmek için.
Ahmet hızlı ol. Ve beni görürüm.
Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya.
Seni dur videoyu durdur Ahmet.
Ah. Çok kanlı oldu ama. Burada bir sürü kafalar var. Asılı kafalar da var. Kanlar var. Her yerde bir sürü kişi öldürmüş. Açıyorum. Bismillah. Vur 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 vur. Kapat kapat kapıyı. Ah. Gel buraya. Gel lan buraya.
Hayır, canavarım gidiyor.
İşte bu. Son canavar.
Ne?
İşte bu. Bütün canavarları yendim.
Kapıyı aç.
<gasps> Daha görmedim ama. Bu boss nasıl bir şey acaba? Boss yazıyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır gelme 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 gelme.
Gel benimle savaş.
Kaçacağım, kaç kaç kaç.
Ha, kapıyı aç.
Aa, orada çıkış yok ki. Za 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 za. Bak bak ya.
Hangisi? Bu değil mi bu? Şu gelen.
Çıkış yok. Çıkış yok.
Kamyon da kesmiyor
Gel benimle savaş.
Allahu Ekber. Aa, buraya koymuş. Gel lan buraya.
Ben göremez ki.
Al sana. Gel benimle savaş.
Aa.
Gel benimle savaş.
Lan hayır. Hayır, burada kaldım.
Ay, yanlışlıkla önce kıydım. Gel benimle savaş dedim sana.
Aa.
Benimle savaş.
Aa, aa. Kaç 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 kaç.
Aa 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 aa.
Ah. Oley! Yendim. Yendim.
Yendiğini mi sanıyorsun? Ha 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 ha.
Burada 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 kaç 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 kaç. Sen insan mısın?
Ne?
Sen insan mısın?
Sen kimsin ya? Tanıdık gibi.
Çıkartıyorum.
Sesini çıkar. Ahmet misin sen?
Evet sen.
Ben de Efe'yim.
Aa, kuzenim.
E neden savaş?
Sen niye peki öyle oldun?
Sesim değişti. Bu yüzden bende korku var.
E, kurtuldun buradan.
Gel yukarıdaki de yok.
Kurtuldun. Ağacın yanına yanına kral şeyleri öldü. Ne yazıyor burada? Yapımcı Yunus Efe Güneş. Teşekkür ederim.
Kılıcımı versene kanka.
Başlat.
Başladım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Benim şarjım bitiyor.
Bugün yanında bugün ha, bugün yanında ya bir dur Efe, öleceğim, iki kalbim var.
Şarjım bitiyor.
Bugün yanında Efe vardı. Efe gel, arkamdasın. Gel.
Şarjım bitiyor.
Geri zekalı. Neyse. Bekle. Gel. Efe. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Bugün yanımda Efe vardı. Efe teşekkür ederim sana.
Dedi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kemikle videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar şarjım bitiyor.
Hadi görüşürüz.
Ahmet geldi.